Yaklaşık üç dört yıldır dönem dönem bu soruyu soruyoruz. Ee, en son hem Aralık ayında hem Ocak ayının ikinci haftasında yaptığımız bir araştırmada sorduk. Ee, Türkiye için parlamenter sistem mi yoksa başkanlık sistemiyle mi Türkiye yoluna devam etmeli diye. Halkın yaklaşık yüzde yetmişi, yetmiş biri iki araştırmada birbirini teyit ediyor. Başkanlık sistemine hayır diyor. Yalnız tabii burada bir ince çizgi var.
O ince çizgi konuşmadan bir virgül.
Evet.
İbrahim Uslu, sizde var mı bu konuda bir araştırma? Ee, hayır diyormuş yüzde yetmiş yetmiş bir civarında Adil Gür'ün yaptığı araştırmada ahali başkanlık sistemine.
Şimdi o Adil muhtemelen e, o ince çizgiyi söyleseydi e, bence şey e,
Söylesin hemen, tamam.
Evet.
benim yorumuma gerek kalmayabilirdi.
Tamam, söylesin.
Tabii.
Söylesin hemen.
Şimdi e, bundan yaklaşık beş altı ay önce de yaptığımız bir araştırmada halk neden başkanlık sistemine hayır diyor diye sorduk. E, hatta açık uçlu sorduk, şıklar vererek tekrar sorduk. Gördüğümüz ve aldığımız cevap şuydu. Uzunca bir zamandır, yani iki bin yediden bu yana zaman zaman, hatta iki bin on bir seçim, iki bin on bir seçimlerinden sonra e, sıkça işte Türkiye'nin başkanlık, yarı başkanlık veya partili bir cumhurbaşkanı modeli konuşulduğu tartışıldığında e, bazen muhalefet partisi yöneticilerinin dile getirdiği veya işte muhalefet partisinin teşkilatlarının, örgütlerinin e, dile getirdiği, halkta aslında başkanlık sisteminden daha ziyade başkanlık eşittir federasyon, federasyon da sonucunda Türkiye bölünmeye götürür diye bir algı var. Yoksa araştırmalarda gördüğümüz şu: halkımız güçlü bir cumhurbaşkanı veya bir başkan, otoriterleşme vesaire gibi nedenlerden dolayı başkanlık sistemine hayır demiyor. Çok yeni bir araştırmadan yine bir veri. Hatta şöyle bir soru var. İşte Türkiye'nin sorunları var. Ee, nasıl bir lider gerekiyor? İşte başbakan veya cumhurbaşkanı dediğinizde işte halk tabiriyle astığı astık, kestiği kestik, yöneticiler lazım diyor halkımız. Yani buradan şu sonuca varmak gerekiyor. Ee, halkta e, bugün siyasi partilerin veya muhalefet partilerinin tartıştığı dilde, kamuoyunda efendim başkanlık sistemi Türkiye'yi tek adamlığa götürür endişesiyle halkımız başkanlığa hayır demiyor. Bu nedenle diyor. Onun içindir ki ben, evet, e, onun içindir ki son günlerde AK Parti'nin, öyle zannediyorum ki değerli meslektaşım biraz sonra herhalde kendisi de değinecektir.
Federasyon olacak.
E, başkanlık modeli gündeme geldi, tartışılıyor ama bence içi dolu şekilde tartışılmaz ise bu seçim sürecinde AK Parti'ye zarar verir diye düşünüyorum ben.
İbrahim Uslu.